Aslında her şey dengede olması gerekiyor. Kıskançlığın da dengede olması gerekiyor. Sevginin de dengede olması gerekiyor. Her şeyin dengede olması gerekiyor. Zaten eğer bir yerde dengesizlik varsa insanoğlu mutlaka net anlıyor ama konduramıyor. Kaybetme korkusundan dolayı. Hep devamlı onu mantığa oturtturmaya çalışıyor. Ya da kendinde arıyor suçu. Bu yüzden suç aramak, mantığa oturtturmak yerine soru sorun. Burada yanlış giden ne var? Benim burada neyi görmem gerekiyor? Ben bu duyguyu neden hep devamlı yaşıyorum? Ya da neden devamlı silüetleri değişen, isimleri farklı ama karakteri aynı insanları hayatıma çekiyorum? Ya da ben çekiliyorum. Burada konu dışarısı değil çünkü. Hayatınıza aldıklarınızın sebebi karşınızın sizi etkilemesi değil. Siz onu çektiğiniz için o size gelip sizi etkiliyor. Aslında zaten siz onu kabul etmiştiniz. Size o yüzden geldi.